FlashForge A D beş X, aynı anda dört farklı renkte baskı alabilme özelliğiyle dikkat çeker. Core X Y yapısı sayesinde yüksek hız ve hassasiyeti bir arada sunan bu üç D yazıcı, hem amatör kullanıcılar hem de profesyoneller için ideal bir tercihtir. Core X Y teknolojisi ile tutarlı ve titreşimsiz üç D baskılar. Metal gövdeye sahip Core X Y mekanizması, baskı sırasında oluşabilecek titreşimleri azaltarak yüksek doğrulukla tutarlı sonuçlar verir. Bu da özellikle çoklu baskılarda tekrar edilebilir kaliteyi garanti eder. Otomatik nozul temizliği ile renk karışması olmadan net geçişler. A D beş X, filament değişiminde nozul temizliği yaparak renk geçişlerinde karışmayı önler. Bu özellik, canlı ve net çok renkli modeller üretmenizi sağlar. Gördüğünüz tasarım, elde ettiğiniz sonuç, pürüzsüz yüzey geçişleri, keskin tepe noktaları, temiz çıkıntılar, düşük toleranslı detaylar, FlashForge A D beş X, model tasarımınızla birebir eşleşen sonuçlar sunar. Her katmanda aynı hassasiyetle çalışan sistem, detaylara önem veren kullanıcılar için fark yaratır. Geniş filament uyumluluğu. P L A, P L A Pro, P L A Silk, P E T G, T P U N beş A, P L A C F, P T G C F, A S A gibi pek çok filamentle uyumlu olan A D beş X, aynı zamanda üçüncü taraf filamentleri de destekler. Bu sayede üretim ihtiyaçlarınıza tam uyum sağlar. Kompakt tasarım ile yerden tasarruf, dört filament makarasının yan yana dizilmesi sayesinde daha az yer kaplayan A D beş X, sınırlı alanlarda dahi verimli bir baskı ortamı sunar. Hem ev hem ofis ortamları için uygundur. FlashForge A D beş X üç D yazıcı teknik özellikleri. Baskı hacmi iki yüz yirmi S iki yüz yirmi iki yüz yirmi milimetre. Maksimum baskı hızı altı yüz milimetre. İvmelenme yirmi milimetre. Maksimum nozul sıcaklığı üç yüz derece. Maksimum tabla sıcaklığı yüz on derece. Nozul çapı sıfır nokta dört milimetre sıfır virgül beş sıfır altı sıfır sekiz milimetre opsiyonel. Yapı plakası esnek P Y çelik levha. Desteklenen filamentler P L A, P T, T P U N S F A, Plus F, P T S F, I S A. Bağlantılar U S B, Wi-Fi, Ethernet, ek fonksiyonlar, otomatik seviyeleme, filament algılama, güç kesintisi kurtarma, çoklu cihaz yönetimi, filament makarası uyumu, dış çap max iki yüz milimetre, iç çap max elli üç milimetre, genişlik altmış beş yetmiş beş milimetre. FlashForge A D beş X üç D yazıcı kutu içeriği. bir X üç D yazıcı A D B X, Fortgors Deniz filament, bir X güç kablosu, bir X satış sonrası hizmet kartı, bir I F S bağlantı kablosu, bir X hızlı başlangıç kılavuzu, bir X dokunmatik ekran, bir X gres yağı, dört X filament makara tutucu, bir X dördü bir arada kılavuz tüp, bir X montaj plakası, bir X renk modülü, I F S, Quadri M üç sekiz vida, W S kablo klipsi, bir X yapıştırıcı, glue, üç X alyan anahtarı, iki sıfır yirmi metre iki buçuk üç üç sıfır metre, bir X yan keski, diagonal pliers, bir X tıkanıklık açma aparatı, unclogging pin tool, bir x yıldız tornavida, Phillips Screwdriver. Biz de bu özellikleri kullanarak H T T P S nokta google nokta com view, Kardeşler Atölye, ana sayfa, sayfasından tanıtım yapıp numaralardan medikal ve üç D eşya eşyaların satışını sağlıyoruz.